Şahsen ondan alıyorum. Zaten şey şu, zannettiğim kadarıyla yani zaten benzinlik kapanma süreci içerisine girdi. Burada LPG istasyonu açabilir miyim hesabı yapıyordu. Şimdi aslında orada dediğim gibi konuşmak lazım. Onu da açması lazım yani. Talep, bir kişi zannediyorum talep ediyor.
Şimdi arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu konuyu çok önemli gördüğümüz için Sayın Kaymakamımız da bu konuya ciddi olarak eğildi.
Gel Tural Bey buyurun.
Böyle bir şey düşündük. Hem sizin dertlerinizi dinlemek hem de bu konuyu görüşmek. Başka görüşeceğimiz konular varsa onları da burada söylemek kaydıyla konuşalım dedik.
Onları konuşalım evet.
Esas konuşma şeyimiz bu. Yani petrol istasyonunun kapanmaması ağında. Biz petrolcünün ne kadar aksi olduğunu, ne kadar beyaza kara deyip de biz beyaz dedirttiremeyiz bir tipte olduğunu ben biliyorum. Kendisinin yüzüne de söylüyorum bunu. Yani senin esnaflığında iş yok diyorum. Böyle olmasına rağmen ben belediyenin petrolünü buradan aldım. Bugüne kadar da aramızda herhangi bir sorun olmadı. Çünkü sorun da şöyle olmadı yani ücretini aydan aya tamamen ödediğimiz için hiçbir sorun çıkmadı aramızda. Yani sağlam olarak ödedik. Bir ay alıyoruz mesela, bir ay sonra petrolün tüm borcunu aynı anda ödüyoruz. Fakat biz istiyoruz ki buradaki esnaf arkadaşlar olsun ve taksi sahipleri olsun, resmi daireler olsun, buradan bu petrolü alsınlar. Şimdi buradan petrolün alınmayışının nedenlerini önce bir yazalım. Neden alınmıyor? Şikayetleri ne? Bunları dinleyelim. İkincisi, buraya 4 kişi geldi. Petrol istasyonu açmak için. Hepsine de tüm kolaylıkları göstereceğim dedim. Götürdüm orada 3-4 dönüm yeri böyle en de güzel yerde gösterdiğim halde hiçbir tanesi gelip bu işi yapmadılar. Yani gaz istasyonunda kurmak isteyenler geldi, petrol istasyonunda kurmak, fakat gelip araştırıyorlar, bakıyorlar ki kurutacak bir şey değil, gelmiyorlar. Şimdi burada petrol istasyonunun kalkması bizim çok aleyhimize olur. Bunda ne benim menfaatim var, ne kaymakam beyin menfaati var, bizim ilçemizin menfaati var. Yani şurada bir petrol istasyonu kapanması demek, yani Ağrı'nın artık iyice bitmesi demek. Nüfus sayımında zaten 3590 nüfusumuz aşağı yukarı 1500'e mi düştü?
1600 o da şey yani öğrencilerle askerler çıktığımız zaman 1500 civarı.
Öğrenciler ve askerler 1600. Bu 1600 kişinin bize gelen para 20 milyar, kişi başına 10 milyar olsa 20 milyar gelecek. 16 milyar. 16 milyarın %40'ını bizim likit borçlarımıza kesiyorlar. 3 milyar 4 milyar. Burada belediye bir defa iş yapamayacak. Böyle olmasına rağmen hani belediyenin kapanması söz konusu değil. Yalnız maddi açıdan biz çok sıkıntıya düşeceğiz. Ha, petrol kapandığı zaman Bakın ben samimi olarak söylüyorum. Belki siz de benden samimi konuşuyorsunuz. Benim akrabam olmasına rağmen ben onunla ne doğru düz konuşuyorum ne de onunla bir samimiyetim var. Biri olmasına rağmen petrolün buradan alınmasını istiyorum. Niye? Yarın petrol kapandığı zaman önce ben yakalayacağım. İşte belediye başkanı petrolü de kapattı dedi. Nüfusu azalttı diyorlar. Nüfusu azalttı propagandası yapıyorlar. Ondan sonra da petrolü kapattı propagandası yapıyorlar.
Ya o ayrı, petrolü kapatman değil.
Halbuki
Buradaki mevzu yani belediye başkanının nüfus azaltması, petrolü kapatması değil de yani benzinle alakalı bir sorun var ise Mustafa amca birçok şeyde dile geliyor, bunlar da buradan benzin almıyor diye falan.
işte tabii.
Ben de dedim madem öyle kamu kurumları biz alalım. Benim bir arabamın geldim geleli biliyorsunuz saklayacak da bir şey yok. Yaklaşık 18 ayı geçti. Benzin sarfiyatım 2 küsür milyar. 2 küsür milyar seni kurtaracaksa ben buradan alayım. Hiç problem değil. Ama olay sadece kamu kurumlarının falan alması değil. Bir gördük ki esnaf da buradan alışveriş yapıyor. Öyle değil mi? Yani kimse buradan benzin almak istemiyor. Minibüsçüler almıyor, taksiciler almıyor, çiftçiler almıyor, memur almıyor, kimse almıyor.
Evet. Ama neden?
Problem Niye almıyor?
Şimdi nedenini de söyle.
O sebeple şey, kendisi de burada olsa ben burada olacak diye ümit ediyordum.
Nedenini?
Başkanım da o sebeple demişti burada.
Adnan
Birlikte bir toplantı yapalım. Hani ağını ilgilendiren bir mevzuysa araba sahipleri tamam benzin istasyonu kapanmasın.
Adnan.
Biz de istemiyoruz kapanmasını ama hep beraber bir araya gelelim, oturup bir istişare yapalım değil mi sen?
Şimdi Kaymakam Bey, pardon.
Yani bunun sen alakası yok. Siyasi bir şeyle de alakası yok.
Şimdi efendim siyasi yönü yok.
Kapattı kapatılmadı değil yani.
Ben demek istediğim mesela vatandaş su kesmiyor.
Şimdi bakın, hayırlı arkadaş. Dün Gayana diyor mazot alacaktım. Gittim diyor, üzerimde para yok. Dedim sabahleyin 20 milyonluk mazot ver ki akşama vereyim. Adnan demiş ki patron talimatı var, veremem. E şimdi nasıl alsın efendim? <laughs> Yani 20 milyonu,
Ya işte onu biliyorum, o sıkıntılar var zaten bak.
Akşam sabah yani arada 24 saat bile yok yani kaymakam.
yani 20 milyonu
24 saat bile yok.
Tamam.
Yani haftada biz kayıkçı olarak 100 litre mazot kullanıyoruz haftada yani 15 tekne
güvenemiyorsa olmaz bu iş.
Ya ben biliyorum kayıkçılar da buradan mazot almıyor.
var yani.
Onu da biliyorum. Bak araştırdım az çok fiyatları falan.
Tam dışarıdan getiriyoruz mazotumuzu.
Çiftçiler gidip varille mazot getiriyor adamlar. Buraya gittiği zaman gidip yine oradan dışarıdan alıyorlar. Ama şimdi bana geldi kendisi dedi ki böyle böyle kapanacak. Herhalde bayiliklerin iptal edilmesi gibi bir söz konusu. E şimdi daha da benzinlik kapanmasın ama benzinlik kapanmasın derken esnafın da adım atması lazım. Ya düzgün bir şekilde esnaflık yaparsa buradan zaten herkes alışveriş yapar. Niye gidip millet Keban'dan alsın, Arapgir'den alsın? Bir de bir sürü yol gidip geliyor. Aynı imkanları burada tanındıktan sonra vatandaş her halükarda buradan alışverişini zaten yapacaktır. Ama işte bir araya gelelim.
Hayır burası efendim pro dizelse, gerçi pro dizel mi abi?
Sizin talepleriniz ne? İşte
Pro dizel değilse bir kere bizim alışveriş yapmamız mümkün değil. Biz pro dizel arabalar, araçlarımıza kullanıyoruz.
hı hı.
Hatta çoğu euro dizel kullanıyor. E şimdi Mustafa abininki normal mazot.
Bizim buradan alışveriş yapmamız yani.
Benzin kurşunsuz benzin değil mi? Benzin veriyor.
Benzinde sorun yok.
Yani onu da getirir ya. Ya işte bir başta böyle bir şey yapalım, bir istişare toplantısı yapalım, sonra da oturup konuşulacak.
Benzin aynı. Benzin aynı.
Yani eğer karar verirseniz, derseniz ki eğer biz bir oturup konuşalım bu adamla, şu şu şartlarımızı yerine getirirsen, ondan sonra iş ona kalıyor. Tabii o adım atarsa biz de adım atarız. Ama yok o yine aynı şekilde direnirse zaten yapacak bir şey yok.
Ya diyorum ki bunun mesela
Kimseye de bir şey diyemeyiz zaten.
hatta Euro falan kullansan daha iyi.
O zaman şimdi ya ben
Tüketicinin isteğine göre
Onu diyorum.
arabayı aldığım
hareket ediyor.
Önce bir isteklerinizi belirleyin.
zaman şunu şunu kullanacaksın dediler. Böyle bir şey var mı? Nerede rast gelse dolduruyor.
Dizel hangi dizeli kullanıyorsa
Ne olacak yani?
Ya ama başkanım şu var yani motorum, aracın motoru
tüketici onu getirsin. Hangi benzini kullanıyorsa onu getirsin.
Ya motor alma kardeşim.
diyelim 500 bin yakacaksa 300 bin yakar.
Şimdi bakın. Hiç konuşmadığınızı farz edelim bu esnafla. Hiç konuşmuyorsun. Hiç de sana petrol lazım değil. Her zaman petrolün geliyor. Öyle bir gün olacak ki bir gün sana petrol lazım olduğu zaman burada petrol istasyonu olmadığı için sen mağdur olacaksın. Bunu düşünerek bu işi yapalım.
Muhakkak tabii.
Yoksa onun kazanması bizim için önemli değil. Yani ilçe için bunu düşünüyoruz biz.
Muhakkak tabii canım.
Yani katli surette o para kazanmış, kazanmamış bizim için önemli değil. Biz diyoruz ki ilçemizde petrol istasyonu kapanmasın. Kapandığı zaman iyice mağdur olacağız. Zaten mağduruz.
Zaten asıl maksat o. Yoksa bana ne şeyden yani Mustafa abi
Maksadımız bu. Yoksa bizim.
Ama bunun yanında şimdi esnaflar,
şey falan falan.
Ha şimdi bunun yanında
Yönetmek lazım.
İdari yeri yok başkanım.
sizin
İdari yeri yok.
Bunu zaten onu söylüyoruz.
önerilerinizi tek tek söyleyin.
Şimdi ben onlara ne söyleyeceğim?
Mustafa Bey, madem ki burada yok, tüketicinin isteğine göre bir defa yakıtı getirsin.
Pardon.
Hani bakın ben o konuda bir şey bilmiyorum ama mazot konusunda arkadaşlar diyor ki falan mazot yok, falan mazot yok. Normal mazot getirmesin de arkadaşların isteğine göre mazotunu getirsin.
O zaman traktörcüler de diyecek ki öbür mazotu kullanacağım.
İkisi de lazım, ikisi de.
Şimdi ikincisi benzin olarak benim için değil demiyorum.
İkisi de lazım tabii.
Yine arkadaşların bütün arabaları genç, arabaların hepsi de çok üstün vasıflı benzin kullanıyorlar. Madem ki böyle bir sıkıntı var,
Önemli bir şey. Onda motorlarda benzin ayrımı ve çok önemli. Buna göre çünkü dizayn ediyorlar. Kirli mazot ya da eski kalın mazot kullandığı zaman sıkıntı yaratabiliyor. Onun teknikleri tabii ki daha fazla.
Efendim dinlenmiş olduğu için daha iyi, daha randımanlı ama cinsi şey yani.
işte o da getirtilebilir.
Sayın Kaymakamım, benim de söyleyeceklerim var.
Yani
Yani yanlış anlaşılmasın da. Biz bundan birkaç sene önce işte halkımıza yerli sebze, temiz, taze sebze yedirmek için bir teşebbüse geçtik. 50 dönüm bir yer ayarladık. Bayağı emek çektik. Tabii suyu gölden çekeceğiz. Gittik motor aldık. Mazotlu motor, gölden su çekeceğiz. Geldik Mustafa abiye dedik ki abi durum böyle böyle. Hani biz devlet memuruyuz. Sizden mazot alacağız fakat aydan aya. Yani her ay başı ne yakmışız? 50, 100, 200 getirip ödeyeceğiz. Dedi ki hayır.
Mazot bir tarafa, para bir tarafa. Biz kalkıp Keban'a gittik. Dediler emriniz olur. Hiç mesele değil. Gelen servislerle bidonlarınızı gönderin. Göndeririz, yazarız. Aybaşı da mesele değil. Hasat sonu gelin. Ne yakmışsınız? O günkü fiyat ne? O fiyattan borcunuzu ödeyin. Bir örnek daha vereyim. Erol Bey dönemi, hiç unutmam ben bunu. Belediye başkanımız. Elazığ'a gideceğim. Belediye ile de işte alıp verecek konusunda bir şeyler olmuş. Takışmalar olmuş. Halkı bağlamaz. Bana söylenen söz. Git belediyeden al.
Ya işte bütün sıkıntılar yaşanan, hayır hayır.
Şikayet etmiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Şu bak az önce dediğimiz gibi burada mevzu bizi alakadar eden kısım.